Anneciğim, merhaba diyelim önce. Önce merhaba diyelim.
Merhaba, merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Herkes kendine baksın.
<laughs>
Herkese selamlar.
Şimdi şöyle bir şey. Annem bana dedi ki ciğer yap. Ama mesela ben Arnavut ciğerini biliyorum. O kuzu ciğerini, işte dana ciğerini biliyorum. Bunu bilmiyorum mesela. Şeyi hiç yapmadım. Ee, tavuk ciğeriymiş bu. Şimdi sen bunu nasıl yapacaksın anne?
E şimdi pişecek ya. Bir şey yok ki.
Sadece böyle mi koyacaksın?
Ha, böyle koyacağım. Sonra o suyun çekti.
Ha.
Yağını koyacağım.
Ha.
Sonra biraz pul biber.
Ha ha.
Sonra da karabiber mi atıyorsun?
E, k- e, karabiber de atarsın, pul biber atarsın.
Ha.
Biraz kekik atarsın, tuz azıcık tuz atarsın.
Öyle diyor.
Bunu o zaman küçük yere koy bence.
Ha.
Küçük ateşe koy.
Ha.
Ha, o, ya bu kadar mı? Tavuk ciğeri böyle mi yapılıyor?
Ha.
Ama bazıları da sulu yapıyor.
Ne?
Bazıları da böyle sulu yemek gibi yapıyor.
Doğru, ben sevmiyorum.
Ha, içine şey soğan falan da koyuyorlar bunun.
Ben sevmiyorum.
Ha, e o zaman sen bildiğin gibi yap. Yani inan ki bunu hiç yapmadım, onun için ben bilmiyorum. Zaten biliyorsun ciğer de yemiyorum ben. Onun için bilmediğim bir şey yani bu tavuk ciğerini bilmiyorum.
Kısarım ateşte pişsin.
Hadi bakalım pişsin. Şimdi anneme bir soru soruyorum. Anne doğuran mı yoksa büyüten mi? Yani doğurup dışarı atan mı ya da işte cami avlusuna terk ediyorlar, dışarı koyuyorlar. Yoksa onu bulan, bakan, büyüten, emek veren mi anne? Hangisi anne sence?
Emek veren anne.
Tabii ki emek. E neden emek veren anne sence?
He?
Neden e, doğuran değil de onu büyüten e, niye daha önemli? O niye anne?
E büyütüyor, besliyor, getiriyor, götürüyor, okula götürüyor, getiriyor. Büyütüyor bedeni nasıl çocuk. Çocuk çoklar çocuk yapmıyorlar.
Yani şey bir de e, düşünsene emek veriyor ona.
E, emek veriyorsun.
Onu buluyor.
Çile çekiyorsun.
E, tabii çile çekiyor. Bir çocuk e, büyütmek kolay mı?
E, tabii.
Çok zor. Onu alıyor, geceleri mamasına kalkıyor, bezini değiştiriyor, biraz büyüyor, okula başlıyor. Bütün okul hayatı onu insan etmeye çalışıyor. Düşünsene emek veriyor.
E, tabii emek veriyor.
Yani e, uykusuz geceleri mesela hastalanın başında duruyor. Ateşlendiği zaman ne kadar bir ömür yani aslında yıllarını veriyor. E, tabii biz bırakanı da kim bilir ne sebepten bırakmıştır onu bilmiyoruz ama sence anneliği hak eden büyüten diyorsun değil mi?
Yani doğuran değil. Doğuran herkes anne olmuyor.
Ya doğuran değil değil. Onu kalbine çeker, büyütüyorsun, ne diyorsun, emek veriyorsun. Okula yolluyorsun, büyütüyorsun, asker gidiyor, erkekse askerini yapıyor, geliyor, evlenme çağı geliyor.
Evet. E ben de senin gibi düşünüyorum.
Öyle işte.
Yani doğurmak önemli değil.
Yo yo.
Gerçekten önemli değil. dokuz ay karnında taşıyor doğuran ama büyüten onu ömür boyu kalbinde taşıyor.
Tabii.
Belki onu doğurmamış ama ona o kadar emek vermiş ki yani belki o doğurandan daha çok seviyor anne o baktığı, büyüttüğü çocuğu.
Ama karşılık veriyor, emek vermiş. Tabii.
Yani bence de senin gibi düşünüyorum.
Öyle emek veriyor tabii.
E, bence de doğuran değil, emek verip büyüten anne yani. Ve böyle ülkemizde de güzel e, böyle büyüten anneler var. Yani
Çok, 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 çok.
evet.
Çokların çocuğu yok.
Evet, onlar mesela e, devlete başvuruyorlar. Devlet onlara evlatlık çocuk veriyor. E, onlar da onu ya büyütüyorlar. Ama ben şeye de inanıyorum anne. Yani herkes anne baba olmamalı. Yani çünkü mesela doğuruyorsun, tamam mı? E, ona hiçbir şey veremiyorsun. E, e, ta- daha kötü yani hani herkes de anne baba olmasın yani.
O daha kötü.
Keşke bunun bir ehliyeti olsa, ehliyeti olsa herkes anne babası e, anne babalık ehliyeti olsa da öyle alıp da doğursa yani. Yoksa çok ziyan olan çocuklar da oluyor yani. E, böyle işte. Ben e, az önce şey e, annem şey demişti hani çoğu insanda çocuğu olmuyor dedi. Hani orada şey e, yanlış anlaşılma olmasın. Ben de şey demiştim. Şimdi dinleyince fark ettim. Herkes de anne baba olmasın dedim. Tabii ki o insanlar için değildi bu e, söylediğim kelime. Yani bakamayacağı işte hani gerçekten emek veremeyeceği çocuğu hani doğur, doğurmasın demiştim ben yani. Herkes anne baba olmasın dememin sebebi de buydu. Yoksa evlat e, hani sahibi olamayanların e, çok çok güzel e, evlatlık aldıkları çocuklara çok çok güzel bakacağından zaten eminim. Belki de onların misyonları bu, hayata geliş amaçları bu. Belki evet Rabbim onlara bir çocuk nasip etmedi ama belki alacağı çocuk, yani işte evlatlık alacağı çocuktan, belki kendi doğuracağı çocuğundan daha çok fayda görecek. Belki de onların misyonu buydu. Yani o çocuğa bir şeyler vermekti. O çocuğu çok iyi şekilde yetiştirmekti. Onun için e, Tanrı'nın e, isteğini biz bilemeyiz. İstediğine verir, istediğine vermez.
Ama dediğim gibi az önce hani söylediğim şey sakın yanlış anlaşılmasın. Çocukları olmayanlar için diyorum. Onların misyonları çok daha güzel, çok daha değerli. Çünkü e, kimsesiz bir çocuğu, terk edilmiş bir çocuğa bakmak, büyütmek, onu kalbinde büyütmek çok daha değerli. Böyle. Ben artık eve gidiyorum.
He.
Kendine iyi bak.
Sen de Allah'a emanet ol.
İzleyicilerimize de bay bay yap.
Güle güle güle.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi öpüyorum sizi.